Bundan tam 4 yıl önce yani 24 Haziran'da referandumda partili cumhurbaşkanlık sistemi dönemine başlamıştık. İşte aradan tam 4 yıl geçti. Biz de sokaklara çıktık. Partili cumhurbaşkanlığı sistemini vatandaşlara sorduk. İşte Halk54 farkıyla o vatandaşların yorumları.
Şimdi bir yönden iyidir, bir yönden kötü. Dışa yönelik dik duruşuyla tek olması.
Pratiği ne yani?
Yani şimdi başbakanlık döneminde Başbakan Cumhurbaşkanlığı onaylatacak, onaylatmayacak ama içe gelince maalesef. İçerideki sorunlarımıza gelince maalesef.
Peki bugün referandum yapılsa sana deseler ki
Ben hayır derim. Parlamenter tercih ederim. Niye diyeceksin? Çünkü içe karşı hiçbir şey yok. İstediği gibi 3 İçişleri Bakanı kaç senedir görev yapıyor?
yani halkın sorunlarıyla ilgili yapılan bir şey yok o anlamda mı?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ondan dolayı
Hani şurada gezin bakın şimdi şu insanlara bir sorun. Cebinde çoğunun cebinde 50 liradan fazla para yok.
soruyoruz, her gün soruyoruz.
Ha şimdi derler ki şu çocukların cebinde 20 bin liralık 10 bin liralık telefon var. E senin yoktur yavrum.
50 lira varmış abi.
50 liradan fazla dedim bak.
Ha, 50 liradan fazla yok harbi, doğru söylüyor adam.
Ha. Yani 50 liradan fazla yok diyorum. Onu da babandan almışındır sabahtan.
Doğru.
Yani. Ama şu çocukların cebindeki telefonlara diyorlar ki şey, bakayım babası bunu o telefonu kaç taksitten aldı?
Ha. Çaldın bunu ya.
Kaç taksit?
Partili Cumhurbaşkanlığı sistemine geçti. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Yani abi ben bir kere onun ne anlama geldiğini bilmiyorum ama yani sen AK Parti mi tutuyorsun abi?
Ben hiçbir partiyi tutmuyorum.
En iyisi abi, ben de tutmuyorum. Bak mis gibi.
Hiçbir partiyi tutmuyorum.
Değil mi?
Çünkü tutulacak bir parti, sarılacak bir direk yok.
Abla sen hangi parti tutuyorsun? İyi Parti mi? Bak AK Parti ne abi, abla ya?
İçe karşı.
Hanımefendi size de soralım.
Abla AK Parti olur mu bu? AK Partili ya. Bak AK Partili.
Şimdi her ikisinin arasındaki fark nedir? Hangisi iyiydi sizce?
Bu iyi bence. Çok çok iyi. O zaman sırf kaos, kargaşa, kavga, gürültü, anlaşamama. Bu daha güzel. Her zaman tek olması.
Cumhurbaşkanı partili sistem önemli.
Peki ne açıdan?
Evet.
Peki ne açıdan hanımefendi?
Yani her açıdan, yani tek olunca hani bir kaos olmuyor, bir kavga gürültü olmuyor.
Şimdi şeyiniz çalışıyor musunuz? Nedir? Maddi durumunuz nasıl?
Çok şükür iyi.
İyi. Demek ki tuzunuz kuru. Bir de tuzu kuru olmayanlara bir sorun bakın.
Yok yok, pahalılık gerçekten
Aynen abla.
Emekli misiniz?
Şimdi
hissedilir bir. Evet.
bir markete git. Emekli kaç para alıyorsun? 2700 lira, 2800 lira maaş alıyorsun.
Yok. Değil.
Belki yüksek memursun,
Evet.
Gel kanki.
memur sınıfındaysan fazla alırsın. Ama yetiyor mu sana?
Eşimden dolayı alıyorum. Evet.
Evin kira olduğunu düşün. Evin belki de senindir. Onun için böyle konuşuyorsun.
Tabii tabii tabii, yok öyle sorunlarım yok çok şükür.
Ha.
Evim kendi.
E sen şimdi ben 700 lira kira veriyorum. 1 artı 1'e bakın.
Ben hani yok yani başka daha iyi birisi olsa ben ona da oy veririm de yok başkası.
Bakın şimdi ben ama bulacağız bak.
Onun için gene buna Sen iyisi
Hayır, biz isim sormuyoruz.
Şimdi demiyorum, bak şimdi demiyorum sana X bir parti.
Bak sordum.
Şimdi olan bak.
O zaman vatandaş.
Parti sisteme geçtik ya.
Abicim bu, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu dünyada haksızlık var. Türkiye'de şu anda. Burada sesleniyorum herkese. İsterse beni FETÖ'cü desinler, isterse şey desin. Ben FETÖ'cü METÖ'cü değilim. Ben de bir halkım. Yani bak, un olmuş 500 lira. Her şeyi almış gidiyor. Bizim milletimiz açken başka milleti de getiriyorlar. Yazık günah değil mi bizim bu? Benim annem kanser bak yatıyor şu anda evde. Verdiği 3 kuruş ilaçı bir şey yapıyor. Ha ben bu akşam kara kara düşünüyorum. Aynamı da alamadım. Biraz zor.
Kanser ilaçlarını vermiyor ki devlet.
Ben gaziyim ama bak yemin ediyorum ben kendim gaziyim. Ama gazi maaşı almıyorum.
Eyvallah.
Buradan kurşun girdi, buradan çıktı. Alt tane de kafamda dikiş var.
Nerede gazisi?
Ben Tunceli'de yaptım askeri.
Terör gazisi.
Evet. Tansu Çiller'in zamanında.
İşte
Hatta 98'e tekrar subay olarak gidecektim. Beni zamanın geçti dediler. Ellem ettiler, küllem ettiler. Ben anlıyorum şu anda.
gazilerin, şehitlerin sayesinde bu memleket ayakta.
Ben ne demek istedim anla.
Anladım.
Benim dedem Erzincan'da yatıyor, Çetö'de. Benim dedem bende. Ben yürüyüp.
4. yıl dönümü bu sene.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence güzel görüyorum. Yani ülke büyüyecek. Ama sabır. Bizimkiler, bizim insanımız diyor ki her an her şey olsun diyor. Hemen çabuk zengin olalım. Öyle bir dünya yok. Ben esnafım. Bakın. Esnaflıktan ben memnunum kardeşim. Tamam zam var yok değil. Bak şimdi.
Kim diyor hemen zengin olalım diyor.
Bak şimdi halkımız diyor. Ya kardeşim şimdi ben bir saniye, bir saniye benim lafımı kesme. Şimdi ben A, B, C, D mesele değil yani. Recep Tayyip Erdoğan, dünyada bir büyük bir kriz var. Dünya biz kaldıramıyoruz. Amerika kaldırır, Almanya kaldırır, Fransa kaldırır, Hollanda kaldırır, Belçika kaldırır ama biz kaldıramıyoruz.
Şöyle bir şey diyor.
Bizim gücümüz yok.
Vatandaş sabit vatandaş bir şey demiyor.
Bak okul yaptık, yollar yaptık. Neler yapmadık biz, neler.
Az parti sisteme geçtik ya, bunu nasıl değerlendiriyorsun yıl dönümü?
Ha. Abi ben partili cumhurbaşkanı sistemini hiç doğru bulmuyorum. Şöyle doğru bulmuyorum yani tüm yetkilerin bir adamda olması ve her şeyin bir adama şey olması.
Abi bir dakika abi.
Bir
Abi gelin burada şey yapın. Karşılıklı şey yapmayın. Burada sonra sıkıntı oluyor abi.
cumhurbaşkanının taraflı olması abi bence hiç doğru bir şey değil. Mesela
Abi gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel. Abi gel abi gel. Orada konuşmayın. Bak sonra provokasyon kavga oluyor yani. Konuşup burada karşılıklı sakin konuşalım abi. Devam et abi.
abi şimdi eskiden Bir cumhurbaşkanı vardı. Bu baba görevindeydi. Yani tüm partiler birbirine şey olurdu, koalisyonlar olurdu, şey olur. Cumhurbaşkanı Çankaya'da otururdu abi. Geleni gideni olurdu, şey olur. Ama şimdi yeni başkan adam bir gecede yok şey atıyor, bir yasaları kaldırıyor, yok sözleşmeleri kaldırıyor, başka sözleşmeleri ekliyor.
Parlamenter sistem mi daha iyiydi yani sana göre?
Parlamenter sistem tabii ki daha iyi abi. Yani bir tek bir adama bu kadar yetkiyi vermek doğru bir şey değil kanaatimce.
Bugün mesela yeniden referanduma gidilse tercih parlamenter sistem mi, partili cumhurbaşkanlığı?
Tabii ki parlamenter sistem. Zaten şimdi bakma, bu parlamenter sistemi şey yapmayan, bu referandumda evet verenlerin çoğu da başkanlık sisteminden bir haber yani. Hiçbir şey bilmiyorlar. Tayyip dedi diyor onlara böyle.
Dede, şimdi 4 yıl önce biz parlamenter sisteminden referandumla Cumhurbaşkanlığı partili sisteme geçtik.
Ben şu an
Bugün de yıl dönümü 4 yıl. Bunu nasıl değerlendiriyor?
hangisine sen şimdi şey yapıyorsun?
Ne gibi?
Cumhurbaşkanına mı?
Abi bir daha sorayım, ben anlamadım galiba da. Biz 4 yıl önce parlamenter sistemden referandumla partili Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtik. Bu partili Cumhurbaşkanlığı sistemini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yıl dönümü ya. İkisi birbirinden farklı ya. Sana göre hangisiydi?
Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı.
Sen 1-2 bin euro, 1-2 bin euro Türkiye'ye gelirsen o zaman bir
Abi ne diyeyim?
Pardon bir dakika.
tatil tamam yapabiliyorsun ama Avrupa'ya bugün şey yaptığınız gibi değil. Avrupa bitmiş. Yani haybeden konuşuyorsunuz böyle.
Bana Avrupa'dan örnek verdim. Bir dakika.
Gene yatın kalkın Tayyip'e dua edin. Ülkeyi bu kadar düzeltti etti. Her altyapıyı yaptı.
Tamam bir dakika.
Kime vereceksin?
Tamam bitti mi? Bitti mi?
Kılıçdaroğlu'na mı vereceksin?
Abi bir dakika, abi bir dakika.
Bitti mi kardeşim?
Kılıçdaroğlu'na mı? Ver o zaman Kılıçdaroğlu'na.
Canım abi. Canım abi.
Bitti mi kardeşim?
Bir abi konuşsun bakayım.
Bitti mi kardeşim? Bitti mi lafın?
Abi söylesin.
Tamam buyur.
Avrupa'da yaşıyorsun değil mi?
Evet.
1200 lira şeyine veriyorsun. Ev kirasına.
Ev kira.
1200 euro verdin.
Evet. Verdim.
3000 frank alıyorsun değil mi?
Evet.
Ben 3000 lira emekli maaşı alıyorum. Bak şimdi şöyle gidelim seninle. Sen 3000 frank alıyorsun. Avrupa'da 1200 lira veriyorsun. Ben 3000 lira emekli maaşı alıyorum. Ben 700 lira kira veriyorum.
Tamam.
Tamam. Sende ne kaldı elinde?
Ben 1800 lira kaldı.
1800 euro kaldı değil mi? Bende ne kaldı? 2200 lira.
Tamam.
Heh. Ben bir kilo et aldım. Ben bir kilo et aldım. 150 lira. Sen İsviçre'de 10 kilo et aldın 60 lira. 60 lira evet.
Nerede 10 kilo ya? 90 frank etin kilosu. Sen konuşuyorsun ya.
Ya bırakın bu işleri, açarım
90
Ya abi Allah
şimdi.
frank etin kilosu
Ya
aşkına yapma ya.
antrikot atıyorsun be, atıyorsun be.
atma bana ya. Ya
90 frank mı abi?
Hadi canım.
bırakın Allah'ını seversen.
Tabii 90 frank.
Yürüyün ya.
Bir kahve,
Yapma ya. Yok
Yürüyün gidin be.
bir kahve, bir kahve.
150 frank.
Ya sen cahil cahil konuşuyorsun ya.
Ya yürüyün gidin ya. Açarım
Oturmuşsun
Dur abi
interneti şimdi.
burada şeyine göre konuşma ya.
fikrini söyle.
Bırak ya bunlarla konuşulmaz öyle ya.
Açarım interneti. Ben açarım interneti. Kızıp kaçmak yok.
Bak İsviçre bir kahve restoranda otur bir kahve
Delikanlı gibi konuşacaksın. Delikanlı gibi konuşacaksın.
Kırmadan, birbirimizi kırmadan abi herkes fikrini söylesin.
6 frank 7 frank 6 7 frank
Ne o?
Gayet ucuz abi.
Ne o?
7 frank kahve kahve.
Kahve ha.
Burada içiyorsun kahveye 5 liraya içiyorsun, çayı 5 liraya içiyorsun.
30 lira abi burada kahve. Ne aldı frank?
5 liraya çay içiyorsun.
Sen 10 kilo kuzu etini alıyorsun 800 euroya.
Bir dakika. Nasıl 8?
Evet.
Sen Almanya'dan bahsediyorsun.
Evet. Aa, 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 aa.
Almanya'da değilsin. Ben Almanya'da İsviçre'de. Biz Almanya'ya ben her ay bir dakika ben
İsviçre Almanya'nın kantonu.
Bana hiçbir şey anlatmayın ya.
Ben her ay ya bilinçsizce konuşuyorsun, bilinçsizce konuşuyorsun
Bana Avrupa'dan örnek veriyorsun bilmem ne.
Gel bu tarafa gel.
böyle şey yapıp durma.
Lafının arkasında duracaksın.
Yani ben delikanlı olarak konuşuyorum.
Lafının arkasında duracaksın.
Biz her ay gidiyoruz bir sefer iki sefer Almanya'ya alışveriş yapmaya.
He. He.
Bizde hayat pahalı olduğu için.
Ne yapıyorsun Almanya'da alışveriş?
Biz de şimdi Almanya'da İsviçre
Aa, Almanya'dan alışveriş ne yapıyorsun?
sucuğunu alıyorsun, yağını alıyorsun, ne bileyim işte ne gerekiyorsa ev şeylerini alıyorsun.
Ha. Ya ben hiçbirini alamıyorum ya, benim emekli maaşım ortada ya.
Nasıl? Ya o zaman ya git benden iyi şeysin, her şeyin böyle konuşma be, bu kadar şey yapmayın be.
Yapma ya. Kiloda fazla bırak, kiloda fazla, kiloda fazla.
Hadi ya bırak ya.
Ya bırakın bu işleri ya. Bu kadar yalancılık olmaz ya.
Karısıya gidemem. Bu kadar şov yapmayın böyle ya. Şov yapma.
Bu şov yapma, sen yapıyorsun.
Ülke hepimizin, ülke hepimizin. Gel kimi istiyorsun altyapı, kimi istiyorsun?
Usta, usta.
Kim gelecek?
Ben MHP delegesiyim.
Kim gel? MHP, ben de MHP'liyim, ben de MHP'liyim.
He. Adam gibi konuşacaksın.
Ben de MHP'liyim, ben MHP'liyim.
Yalan söylemeyeceksin. Evet.
Ondan beri ben MHP'liyim, Sakaryalıyım,
Ha.
Tamam abi.
Galatasaraylıyım. Bitti.
Tamam abi.
Ne Galatasaray? Ya spora nereden geldin?
Neyse. O kadar.
Tamam abi.
Ben MHP'nin yazlık belde teşkilat başkanlığı yaptım.
Gelip de Kılıçdaroğlu Alevi'ye mi vereceksin ülkeyi? Bırak
Sen
Tamam abi.
ya.
Tamam, sakin olun abi.
kimsin ya?
Tamam.
Bedavadan yere muhabbet etme ya.
Tamam. Yavaş. Sakin.
Hacı emekliysen bak ben çalışıyorum 57 yaşındayım, günlük 300-500 lira alıyorum.
Emekliyim.
Böyle oturmayacaksın, çalışacaksın.
Yapma be.
Emekliysen anladın
Abi emekli rahat geçinecek, çalışmayacak emekli.
Yapma be. Yapma be. Gel bakayım buraya gel.
Emek.
Gel buraya gel.
Çalışıyorum bak, alın teri çalış.
Gel buraya gel gel gel. Gel. Gel bakayım buraya.
Çalışacağım ya.
Çıkarma, çıkarma.
Benden sağlamsın dediğin gibi çalış.
Gel bakayım buraya. Bak bakayım buraya.
Ne var?
Artistlik yapma.
Ya niye artistlik yapacaksın?
Bilmeden konuşma.
Açım diyorsun ya, kim aç ya? Simit satan 200-300 lira alıyor bu
Herkes aç. Herkes aç.
Şöyle gel, şöyle gel.
memlekette. Simit satan 300-500 lira alıyor ya.
Herkes aç. Yapma ya.
Çalışma işe
Simit satan herkes açmış.
Kılıçdaroğlu sana iş verir o zaman. Git
Tamam abi,
Ya yürüyün gidin be.
Kılıçdaroğlu.
tamam, tamam abi.
Hangi parayı alacaksın ya?
Tamam.
Cebinde var mı alacaksın?
Bak dedeyi dinle, bak dedeyi.
Cebinde varsa alacaksın. 3000 frank para al.
Nereden aç?
Boş boş aç yok diyor.
Ha buraya oturuyorsun aç.
Şu an onların görüşü daha iyi.
Hangisi?
Onların görüşü daha iyi. Benim de görüşüm iyi.
Senin görüşün ne?
Benim görüşüm bu hükümetin başı olması. Parti Cumhurbaşkanı.
Bu sistem iyi diyorsun.
İstemiyor. İstemde sıkıntı yok.
Farkı ne?
Farkı farklıdır.
Ben öyle düşünüyorum diyorsun.
Ben öyle düşünüyorum. Benim düşüncem farklıdır.
Eyvallah.
Ya şimdi daha önceden soruyordunuz. Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında kim çıkabilir diyordunuz değil mi?
Evet.
Ben size açıklayayım, bu yayınlanacak değil mi? Yayınlan yani. Bir şey söyleyeyim mi?
Yayınlamak için soruyorum.
4 parti alt bile birleşip de bu Pervin Buldan, Selahattin Demirtaş çıkaracak bir kişi ben çıkarım derse o Tayyip'in karşısında olur ve Tayyip'in karşısında bir şey yapamaz.
Abi çok kötü değerlendiriyorum bir genç olarak. Şimdi okuyamıyoruz zaten biz. Okulu bırakmak zorunda kaldık maddi sıkıntılardan dolayı.
Ne okuyordun?
Abi ben 5. sınıfta okulu bıraktım. Şu an açıktan okuyorum, lise okuyorum.
Hı hı.
Şimdi ben çalışmaktan vakit bulup gidip derslerimi çalışamıyorum. Sınavlara katılamıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Abi ben servisçiyim, paket servisçiyim. Mecburiyetten bu işi yapıyorum.
Otokuryesi.
Motokuryeyim abi. Şimdi hiçbir şekilde Türk parasının alım gücü yok abi.
Ondan sonra yani bugün aldığım malzemenin fiyatını ertesi gün daha pahalıya alıyorsun. Çalıştığın para hiçbir işe yaramıyor. Kiralar zaten pahalı.
Peki bugün referandum yapılsa parlamenter sistemi, partili cumhurbaşkanı sistemi.
Parlamenter sistem abi. Parlamenter sistem abi. Sayın Cumhurbaşkanımız iktidarı ilk geldiğinde, ben milliyetçi bir insanım abi, MHP'liyim.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız iktidarı ilk geldiğinde abi, başbakanken yani ilk 2 senesi 3 senesi çok iyi gitti. Mesela alım gücü gayet iyiydi. Dolar kurları, döviz kurları çok iyiydi. Ondan sonrasında abi yavaş yavaş Türkiye gerilemeye başladı. Bu süreçte en çok da biz etkileniyoruz abi. Sonraki nesiller. Şimdi bizim alım gücümüz yok. Mülteciler her yerde. Yani sağlam alışveriş yapamıyoruz. Mesela tek başına ben kız kardeşim var abi, dışarı gönderemiyorum. Okula götürüyorum mesela, kendimi götürmek zorunda kalıyorum.
Güven sorunu var dışarıda.
Güven sorunu var abi. Bir dünya mülteci var burada. Bir evde 10 kişi kalıyorlar. Böyle olunca abi kiralar yükseliyor. Kiralık ev bulamıyoruz. İş bulamıyoruz abi. Suriyeli çalışıyor 15 liraya. Bir de sigortası yok. Türk patron çalıştırmıyor mesela Türkleri abi. İşte maliyetli oldukları için. Parlamenter sistemi daha çok tercih ediyorum ben abi. Mesela ben hani dediğim gibi ben MHP'liyim abi. Ben AK Parti'den AK Parti'ye veriyordum daha öncesinde. Şu an abi bu sene AK Parti vermeyi düşünmüyorum. Ya MHP'ye vereceğim. Şu an Sakarya'da abi. Ola ki AK Parti ile misal diyorum CHP ya da HDP herhangi bir parti fark etmez. Bir oyla yani kazanacağını deseler ki bana senin tek oyunla hani kazanacak. Kur'an çarpsın AK Parti dışında hepsine veririm abi. Abi yaşayamıyoruz biz. Türkiye'yi yaşayamıyoruz abi. Geçtiğimizi yaşayamıyoruz. Biz sürünüyoruz burada şu an. Arkadaşlarımız yurt dışında var mesela, yaşıyorlar abi. Adam çalışıyor bir sene boyunca sıfır araba çekiyor altına. Biz burada bir tane motorla alacağız da hani kendimizi düzelteceğiz de bir dünya uğraşacağız abi. Parlamenter sistem abi benim tercihim.
Peki geçti.
Allah'a şükürler olsun. Her şeyi var ediyor. Yani yoktan var etti. Başkanlık sistemi daha güzeldi. Şu anki parti davasında biraz saçmaladı.
Farkı ne?
Farkı her şeyi kendine çekmesi. Yani her şeyi yüklenmesi, her şeyi kendi konumunun altına alması o sıkıntı yaratıyor. Tabii milleti de biraz yakıcı duruma soktu. Enflasyonda olsun her konuda milleti sıkıntıya soktu mesela. Eski sistemi daha tercih ederdik.
Parlamenter sistem.
Parlamenter sistemini. Çünkü niye? Herkes her şeyi alıyordu. Şu anda olmuş yeşil biberi misal 40 bin liradan 50 liradan yedik. Şu anda düştü 5 liraya 10 liraya. Enflasyonda.
Uymadı mı bu Cumhurbaşkanlığı sistemi bize?
Uymadı. Uymadı.
Abi sen ne diyorsun buna göre?
Uymadı. Bize göre tam uymadı yani. Beya uymadı yani. Bak yeni işten bir çıktık. Bak mesela ben 7 gün oldu işten bir çıktığımız. Bir 7 günden beri bir çocuğum yatıyor. Burada ben ta çocuğa bez dahil alamadım. Bir bez sordum. 125 milyon. Ne yapmamız lazım veyahut da ne yapmamız lazım, nereye gitmemiz lazım? Parlamenter sistemine devam edelim.
Kararımız öyle diyor.
Kararımız öyle yani. Kararımız öyle.
İkisi de aynı bence. O koltuğa oturan kim olursa olsun değişiyor abi. Gene aynı kişi karar verecek. Farklı bir şeye de geçsek yine bu yönetecek, yine bu yönetecek.
Yani değişmeyeceği için ikisi de aynı bence. Değişmeyecek çünkü. Çünkü millet koyun gibi bunun ağzına bakıyor. Bunun ağzına baktığı sürece değişmez abi. Artık dinle devlet karıştığı için o yüzden aynı geliyor bana.
Yeniden yeni bir düzen mi?
Evet, yeni bir düzen olması gerekiyor. Çünkü dinle devleti karıştırdılar artık. Din adı altında devleti sömürmeye başladılar. İnsanlar önceden peynir alırken peynirin tadına bakıyorlardı. Şimdi fiyatına bakıyorlar. O derecedeyiz yani.
Biz zaten uçtuk gidiyoruz zaten. Uçtuk gidiyoruz yani.
Cumhurbaşkanlığı partili sistem.
Yani şu anda Türkiye'de hiçbir şeye bakıldığı yok yani, benim görüşüm öyle. Ben bu zamana kadar AK Parti'ye oy verdim ve de AK Parti'ye üyeydim. Ama şöyle baktığın zaman kalkıyoruz zam, yatıyoruz zam, kalkıyoruz zam, yatıyoruz zam. Face'ten bile bir mesaj yazdığımız zaman Face bile engelleniyor. Milleti yani kışkırtma amaçlı olduğun için işte 6 gün 16 saat bunu da engelleniyoruz yani. Hiçbir yorum da yapamıyoruz.
Evet.
Yorum yaptığımız anda suçlu düşüyoruz. Yani şu anda uçtuk havaya, havaya çıktık yani ama aşağı aşağı nasıl ineceğimizi bilemiyoruz. Bence parlamenter daha iyi
Peki partili Cumhurbaşkanlığı sistemine siz evet demiş miydiniz?
demiştim.
Şimdi bugün aynı o önüne gelse referandum.
Yok demem. Demem, demem, demem. Demem yani.
Anladım.
Çünkü diyemem, diyecek bir şeyim bile yok. Dediğim anda bu kadar 84-85 milyon insanın hakkını da yemiş oluruz. O yüzden vallahi bir şey de daha diyecek bir şey bulamıyorum yani. Bir şey dediğimiz anda biz suçlu düşüyoruz. Yani bir şey diyemiyorum. Allah yardımcımız olsun. Başka hiçbir şey diyeceğim bir şey yok.